Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dark Orbit'te bilinmeyenlere hoş geldiniz. Genelde herkes soruyor şurayı nasıl yaparız, bunu nasıl yaparız. Örnek şu haritayı nasıl atlayacağız, şu kapıyı nasıl açacağız, gizli haritayı nasıl atlayacağız, bunlar nasıl oluyor abi? Devamlı bu sorularla karşılaşıyoruz. Hem bunlara öncülük etmek amacıyla bu videoyu çekeceğiz. Hem de beraber öğrenmiş olacağız. Öncelikle arkadaşlar gizli haritaya atlamak için, yani soru işareti olan haritaya burada durma 3-1 yerine soru işareti yani Cubikon mezarlığına atlamak için kredili atlama CPU 1'ler var. Dükkana giriyoruz. Ekstralar diyoruz. Ekstrada aşağı iniyoruz. İn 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 in. İndikçe iniyoruz. İndikçe iniyoruz. Aşağılarda bir yerde bak CPU'lar var. Örnek 5 tane böyle alıyoruz. Kredili zaten. 10 atlayış şeyi görüyor. Geçiyoruz hangarımıza sonra. Hop geçtikten sonra tıklayalım. Açalım unitten. İkinci konfiye geçtik. Buradan bir tane şey çıkarmam lazım. Şunu çıkarttım. Kredili CPU'yu taktık. Şu an CPU'larıma geldi. Yani tab tuşuna bastıktan sonra burası geliyor. Buradan seçmek lazım. CPU'ları seçtik. Ne oluyor? 10 tane atlama CPU'muz burada var. Hemen slotu koyalım. 3K gidiyoruz. Seri seri böyle atlayacağız. Şimdi atlayınca beraber göreceğiz. Devamlı bizi 3-1 atacak. 3-1 atmazsa eğer zaten gizli haritaya atmış oluyor aslında. Soru işareti olan haritaya atmış oluyor. Yani Cubikon mezarlığına böyle atlayabiliyorsunuz aslında. Uber Project görevi yapmak için de bunu devamlı yapıp denk getirmeniz lazım. Atlamanız lazım. Oradaki Uber Project'leri kesmek için. Orada Uber Project'ler var arkadaşlar. Bilmeyenler için. 3K'ye atlıyoruz. 3K'ye atladıktan sonra 10 saniye süremiz var zaten, atlama kapısı olduğumuz için atlayamıyoruz ana haritaya. Basacağız. Devamlı basıyoruz. Hop bizi 3-1 attı gördüğünüz gibi. CPU'nun biri gitti. Hemen devam ediyoruz böyle. Devamlı 3K'ye atlayıp geri CPU'ya atlıyoruz. Yani rastgele bazen bizi atacak. Bir de diğer seçenek var tabii, o da CPU harcamak ya da uğraşmak istemiyorsanız 4-5'te solucan deliği var. Orta 5-1 Mars portunun dibinde. Yani oraya git bastığınız zaman sizi rastgele tüm dünya haritalarını atıyor mesela. Rastgele bir haritaya atıyor. Tabii onu pek önermeyiz. O düşmana kaçarken falan bir işe yarardı zamanında. Şimdi pek işe yaramıyor maalesef. Oradan düşmeniz zaten zor ihtimal. Böyle yaparak daha seri atlarsınız. Bu da solucan deliği görevi görüyor. Rastgele haritaya attığı için yani gizli haritaya da atabiliyor. O yüzden de bu bilinmeyen aslında bu kadar basit. Gizli haritaya düşmek biraz zor olsa da uğraştırır çünkü sizi bayağı. İkinci bilinmeyene geçelim. Hadi geçelim beraber. Geldik ikinci bilinmeyenimize. Herkes diyor karantina kapısı nedir abi, nedir abi deyip bazı soran yeni başlayan arkadaşlar var. Onun için de karantina kapısına gelelim.
Her haritanın X7 haritasının 3.7, 2.7, 1.7 gibi haritaların tam harita ortasında bulunan kapıdır arkadaşlar. Nasıl elde ederiz? Birleştirden elde ediyoruz bunu. Birleştirden direkt özel öğeler yapalım. Karantina Improver CPU'muzu bulalım. Improver CPU'su H alaşım yazıyor. Hydro alaşımı istiyor 30 tane. Bunu nasıl elde edebiliriz? Düşman boğucu Blinget diye bir yaratık var. Şu mor onlardan çıkıyor mesela. Şimdi kestik mesela, bak içinden düştü. Bunu kesiyoruz. İçinden yumurta çıkacak düşerse eğer şans eseri. Kestik ve yumurta düştü. Yumurta düştü. Bunun gibi 30 tane alırsak eğer, mesela bazı 2 tane 3 tane verebiliyor. Bazen 4 tane verebiliyor. 30 tane ulaştıktan sonra 30 tane ulaştıktan sonra ne olmuş oluyor? Bir tane karantina CPU elde etmiş oluyorsunuz. Tabi bu karantina CPU'yu elde etmek için de elde ettikten sonra yani birleştirde 5 tane de birleştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Kesiyoruz bak mesela yumurta düşmüyor bazen. Bunu birleştirdikten sonra mesela CPU'lar bölümüne geliyor aynı şekilde bu da. CPU'lar bölümünde görüyorsunuz aynı simge var. Rahatlıkla böyle halledebiliyorsunuz. Kapımızın yarığı böyle kapı şekli. Bunu grup şeklinde yapıyorsunuz zaten. Tek yapmanız mümkün değil. En az 2 kişi girilmesi isteniyor. Tabii ki iş çok zor olur. Çok güçlü olmanız lazım. Sağlam olursanız 2 kişi de yapılır ama genelde grupla 5 dakika sürüyor. Bunun için de buradan oil elde edebiliyorsunuz. Ondan sonra birleştirde geliştirme bölümü içinde tabii ki de air elde etmiş oluyorsunuz. Mesela air lazım, kapıdan 20 tane air alıyorsunuz mesela. Bir tane de oil verebiliyor bazen. Bazen 5 tane de verebiliyor. Karantina kapısı da böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bilinmeyenlere. Bir diğer bilinmeyense 5 lot haritası. 5 lot haritası 5-2 sağ tarafta bulunur arkadaşlar. Gümüş sikke anahtarı ister. Bunun içinde birleştirde zaten gümüş simgesinde bir anahtar simgesi var. 25 kara gümüş istiyor. Bunun için de Uber Intercopter kesmeniz aslında size daha faydalı olacaktır. Onun için de hemen Uber Intercopter arayalım. Yukarıdaki yaratıkta büyük ihtimal var. Hemen gidelim oraya. Geldik yaratığımızın yanına. Şunun yanı korsan yaratığı yok. Heh, çıkarttı. Uber'lerden çıkarttı mesela. Hemen Uber'lerden keseceğiz. Uber'ler şans eseri gümüş sikke atıyor tabi. Şu an ilk kesişte vermedi mesela. Hemen kesiyoruz rahat rahat zaten. Tabi biraz zorlanabilirsiniz bunu keserken. Xion veriyor mesela. Kendisini kesmek istemiyorum ama biraz zor patlıyor çünkü Uber Battery. Batarya'nı vermiyor diye biliyorum. Bakalım. Uber korsanlardan gümüş sikke düşüyor genelde.
Bunu kesmiş olalım. Herkes ödülünü görmüş olsun. Çünkü herkes kesemiyor kolay kolay. Kestik. Bakalım gümüş sikke verdi mi? Maalesef vermedi. En azından Uber'leri çıkarttı yanımıza bizim. Bunları kesip gümüş sikke alabiliyor muyuz? Bakalım. Bak bir kara gümüş sikkesi verdi şu an. Bunlardan da işte kestikçe mesela 25 tane yaparsanız bir tane gümüş anahtarı kasıp 5-4 arasına girebilirsiniz. Yani o anahtarı almanız lazım. Sağ port 5-2'de açık sağ tarafta ama görsünüz ikinci gümüş sikkeyi aldım. Yani aslında giriş basit. Sadece bunları kesip de 5-4 arasındaki Stinger'a ulaşıp orada İAÇ veya oil veren yaratığa vurup beraber kesebilirsiniz arkadaşlarla. Ardı ardına gümüş sikkemizi aldık yani şu an mesela gayet iyi gidiyor. 3-4 tane gümüş sikke aldık ardı ardına. Mesela Tetrin de veriyor bu Uber'ler yani Kylon da veriyor. Değişiyor yani rastgele. Mesela kara sikke de verdi. Bilinmeyenlerimizden biri de budu. Geçelim yeni bilinmeyenimize. Bir de bilinmeyenler arasında bölünme kristali ve Kylon ve Triskol'ün alaşımı olsun ya da Hayra alaşımı olsun. Bölünme kristali aynı şekilde Tetrin alaşımı da olsun. Bunlar zor bulunuyor. Yani bulamıyor kimse. Bunları önceden kimse kasayım demiyor. Aslında bunları kasmasının basit bir yolu var. Kapılardan bölünme kristalini elde ediyorsun zaten. Hades'ten tabii 20 tane falan daha fazla elde ediyorsun. Gelelim Bifon'a. Bifon hem şeyden yaratıklardan şeylerin o 4 4'te çıkan bataryalar ve korsan yaratıklarından olsun düşüyor zaten. Bollum bollum düşüyor Ayrus'la beraber. Tetrin de aynı şekilde Uber korsan yaratıklarından ve günlük görevlerinden. Kylon'da haftalık görevler ve Uber yaratıklarından da düşüyor korsan yaratıkları ama bak korsan yaratıkları olacak. Tabi Triskon'un alışımı ve diğer taraftaki şeyler nasıl kasılacak derseniz de tabii ki artık sevkiyat bölümü oyuna geldiği için buradaki R'lerden yollayacaksınız arkadaşlar. Hatta beraber toplayalım. Bunlar bilinmeyen aslında yani. Bak Scrap veriyor, Solidos veriyor. Topluyoruz. Dimetrion verdi bak mesela kapı yapıp da elde ediyoruz. Bak Tetrin verdi. Neptün alışımı verdi. Hayır alışımı verdi. Bunlardan yollayarak da çok rahat elde edebiliyoruz. Aslında bunlar da bilinmeyenler bak. Kylon verdi. Dimetrion alaşım verdi. Prime kuponu verdi. 200 bin kredi zaten. Yolluyoruz. Devamlı bunlardan patır patır yolluyoruz böyle rahat rahat. Sevkiyat da artık böyle daha az oldu sanki. Basit, etkili. Oyun içindeyken hızlı hızlı topluyorsunuz. Arka sayfaya geçmek bile yok.
Böyle üst hatta bir geliyor. Bunlardan böyle kasıp alabiliyorsunuz yeni 5'li atarları. Genelde bunu çoğu yeni başlayan kimse bilmiyor. Bunları da böyle öğretmiş olalım bilinmeyen olarak. Daha çok bilinmeyenler varsa bunları yorumlara yazın. Yeni videoda bunları çekelim. Hem de sizi de aydınlatmış olalım. Şimdi genel olarak ben tüm her şeyi bildiğim için de bilinmeyenler olarak yeni başlayanların tabii ihtiyaçlarını bir anda bilinmeyen olarak çekemiyoruz. Zor olanlarını gösterdim şu anlık. Gerekli zor olanları da siz tabii yorumlara yazarsanız bunları da bir dahaki videoda kısmetse çekeriz. Hem daha iyi olur. Sizin istek videolarımız olmuş olur hem. İstekleri karşılamak lazım. Tabii ki de bu sırada ne yapıyoruz? Abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmuyoruz. Aslında yani bunları yapmak önemli. Çünkü izlendikçe daha çok böyle insanın isteği geliyor çekmek için video aslında. Hem eğlenmiş oluyoruz hem de böyle dikkat almış oluyoruz. Yani aslında herkes bir şey öğrenmiş de oluyor. Ben de bir şey öğrenmiş oluyorum örnek. Karşılıklı öğreniyoruz aslında. O yüzden de sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.